Yatırımda başarılı olmak için neyi daha farklı yapmak gerekiyor? Yatırımı kumar gibi görenlerle yatırımla büyüyenler arasında nasıl bir fark var? Aslında bu fark çok büyük değil. Yani bir hisseyi alırken ismine göre değil de arkasındaki veriyi okuyarak ya da bir hisse yükselirken yükselecek hisseye oynamak yerine bu hisse neden yükseliyor diye takip etmek çok önemli. İşte bugün size finansal özgürlük yolculuğunuzda yatırımlarınızla büyüyebilmeniz için takip ettiğim, kendi portföyümde de kullandığım 5 kritik veriden bahsedeceğim. Bu 5 kritik veriyi de nasıl kullanabileceğinizi anlatacağım. Şimdi hazırsan başlıyoruz. Videoya geçmeden önce ben Ceren. Biz bu kanalda finansal özgürlük yolculuğumuzda ihtiyacımız olan yatırım, kişisel finans ve girişim ve motivasyon konularında içerikler üretip takip ediyoruz. Eğer senin de ilgini çekerse kanala abone olmayı unutma. Şimdi hazırsan videoya geçelim. İlk bahsedeceğim konu sektör dönüşümlerini anlayabilmek. Yatırımda en çok konuşulan konu hangi hisse sorusu. Fakat hangi hisseden önce hangi sektör sorusunu sormak daha anlamlı. Çünkü eğer bir sektörde bir dönüşüm başladıysa, arkasında bir haber akışı, bir düzenleme, bir devlet teşviği varsa o hissenin içindeki, o sektörün içindeki hisseler de aynı yola girmiş oluyor. Hatırlarsanız bundan önce benim videolarımda da sıklıkla bu sektör yükselebilir, bu sektöre dikkat gibi uyarılarımı duymuş olacaksınız. Örneğin bu Amerika seçimlerinden önce yaptığım videolarda hangi aday kazanırsa hangi hisseler yükselebilir diye konuşmuştuk. Şimdi bir İran-İsrail gerilimi var. Hangi sektörlere olumlu olumsuz yansır diye konuşuyoruz. Bundan önce gümrük vergileri zamanında hangi hisseler bunlardan, hangi sektörler bunlardan, bu haberlerden etkilenir diye sıklıkla paylaşımlarımın içinde bu tüyoları sizlerle paylaşıyorum. Peki bu neden önemli? Şimdi hangi borsada işlem yapıyor olursanız olun, ister Borsa İstanbul, ister Amerikan borsalarında hisselere veya endekslere yatırım yapıyor olursanız olun, bazı veriler hisselerin hareketlerinden daha önce hareket etmeye ve sinyal vermeye başlar. Nedir bunlar? Hangi sektörde işlem hacmi artıyor? Bunları takip edebiliriz. Yabancı yatırımcı girişi var mı? Ya da bir fonda, tematik fonlarda bir yükseliş var mı? Bunu işte ETF'lerde bir yükseliş var mı ya da TEFAS fonlarında bir yükseliş var mı gibi de takip edebilirsiniz. Bunlar çoğu zaman gözden kaçıyor ama aslında bu dönüşümü erken fark eden yatırımcılar da portföylerini hızlı büyütebiliyorlar. Buna hype döngülerinden yararlanmak olarak da bakabilirsiniz. Bununla ilgili de kanalımda bir video var. Mutlaka izlemenizi öneriyorum. Veya sektör dönüşümlerini anlamakla ilgili de bakabilirsiniz. Çünkü eğer sektör dönüşüyorsa bireysel hisse senedinde bir geri çekilme Görüyor olsam bile eninde sonunda sektörle hareket edecektir. Yalnız burada tabii ki doğru hisse seçimi çok önemli. Bununla ilgili de birazdan bahsedeceğim videonun ilerleyen bölümlerinde diğer 5 kritik veri dediğim konu bununla alakalı. Fakat hissenin trendini sektörün trendine göre belirleyebilirsiniz. Şimdi bir diğer konuda biz yatırımlarımıza sürekli olarak benim bahsettiğim şey fiyat hareketlerinin önemsiz olduğu. Fakat burada ince bir detay var. Yani fiyat o gün yukarı çıkmış, aşağı inmiş. Eğer hikayesinde bir bozulma yoksa bunlar önemsiz diyoruz. Fakat burada önemli bir nokta var. Bu fiyata, bu hisseye kim giriyor, kim çıkıyor? Yani bunu aslında biz kısaca takas analizi diyoruz. Eğer büyük oyuncular bir hissede pozisyon alıyorsa, eğer o hisse fiyat hareketine başlamamış olsa bile burada dikkat edilmesi gereken bir şey olduğunu görüyoruz. Yani bu hisse hareketine başlayabilir sinyali bize veriyor. Burada gerçi en son Trump'ın gümrük vergileri tarifesiyle ilgili olan düşüşte bireysel yatırımcıların ellerindeki malları tuttuğunu, kurumsal yatırımcıların da doğru yerden sattıkları pozisyona girmedikleriyle ilgili veriler elimizde var. Yani acaba diyorum bazen akıllı para el mi değiştirdi? Fakat benim de o dönemki videolarımı izleyecek olursanız biz bu gümrük vergileri dönemini çok güzel atlattık. Yani oradan kazançlı çıkan taraftayız. Burada da kurumsalların biraz daha oyuna geç girdiğini, geç girebileceğini görüyoruz. Sırf bu nedenle de zaten günlük piyasa analizlerimde bahsettiğim konu şu anda endeksin zirvelerinde olduğumuz ve bir kısa dönemli düşüş gelme potansiyelinin olduğundan bahsediyorum. Eğer takip etmiyorsanız 3 dakikada piyasayı yorumladığım yatırımcının günlük notları serisini de takip edebilirsiniz. Şimdi konumuza geri dönelim. Mesela bir hisse uzun süre düşmüş, trendi de aşağı yönlü. Fakat orada biz kurumsalların pozisyonlandığını görüyorsak o hissede bir hareket başlayabilir, düşüşün dibi görüldüğü anlamına gelebilir diyebiliyoruz. Bir de takas verilerine bakıyoruz. Mesela yabancı girişi olmuş. Bunlar ciddi bir dönüş işaretinin sembolü olabilirler. Ya da mesela tam tersi. Bir hisse yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor. Bir bakıyorsunuz bireysel yatırımcılar burada, küçük yatırımcılar burada. Burada bu gibi hareketleri takip etmezseniz manipülatif hareketlere maruz kalabilir ve zarar edebilirsiniz. Bu yüzden bu veriyi yakından takip etmek çok önemli. Yani ben yatırım yaparken aslında hisseye değil de hisseyi elde tutan ellere bakıyorum diyebiliriz. Şimdi burada kurumsal sahiplik demişken şey de çok önemli.
Hangi kurumlar bu hissede pozisyonlanıyor? Neden önemli? Çünkü hangi kurumlarda bir birikim var, bir akümülasyon var? Hangi kurumlar sürekli işlem yapar ve hangi kurumlar uzun süreli elde tutar? Mesela emeklilik fonları değil mi? Bunlar uzun süreli elde tutar. Güvenli hisselere giriş yapar. Ya da mesela burada yatırımcı profili nasıl değişiyor? Yani bazı aracı kurumlar ağırlıklı olarak büyük kurumlardan oluşurken bazı aracı kurumlarda ağırlıklı olarak bireysellerin hareketini görürüz. İşte burada aracı kurumuna göre aracı kurum hareketlerini takip ettiğinizde de hisseyle ilgili bir fikir edinmiş oluyorsunuz. Şimdi bu noktada da bir diğer veri karşımıza geliyor. Bir hissenin hangi fiyatına ne kadar talep var? Bu da hissenin yönünü takip edebilmekle alakalı çok önemli bir veri. Yani siz isterseniz ortalama maliyetli yatırım yapın, isterseniz yeni pozisyon açacak olun. Baktınız mesela teknik analizde bazı işaretler görüyorsunuz. O hisseye girmeyi düşünüyorsunuz. Fakat o hisseye hangi fiyattan gireceğim? Hemen kırdığı gibi geçecek miyim? Girecek miyim? Ya da işte kırdı, 2 saat üstünde kaldı ya da gece kapanışı oldu ya da haftalık kapanış yaptı. Ben buradan girecek miyim? Ben bu noktada neye bakıyorum? Bir hissenin hangi fiyatında ne kadar akümülasyon var? İşte buna da biz derinlik analizi diyoruz. Yani mesela düşündüğünüz bir fiyat var. 56'dan ben buraya girerim diyorsunuz. Belirlediğiniz rakamın üzerinde bir yığılma mı var, altında bir yığılma mı var? Alış tarafında agresif emirler mi var yoksa satış tarafında mı agresif emirler var? Mesela fiyat yukarı gidiyor gibi görülebilir ama satış tarafında bir birikme varsa bu fiyatın düşeceği işaretini barındırıyordur. Yani bu bir tuzak olabilir. İlla düşecek diyemeyiz çünkü alıcılar gelir ve yükselmeye devam edebilir. Fakat burada bir tuzak olabilir. Yani bunu şunun gibi düşünün. Bir ürün almak istiyorsunuz ve ürüne biçtiğiniz bir değer var ve o değere ya diyelim ki 100 liraya bir ürün almak istiyorsunuz. Ve siz bu ürüne bakıyorsunuz, sağa bakıyorsunuz, sola bakıyorsunuz, 100 liraya geldi, buldunuz bir tane firmada, bir tane mağazada buldunuz. Fakat görüyorsunuz camdan içeride bir böyle kampanya hazırlığı var. Siz şimdi 100 liraya buldum diye hemen alacak mısınız? Yoksa oradaki o kampanyayı bekler misiniz? İşte burada da bu dağılımı beklemek, emirleri takip etmek en uygun, alabileceğiniz fiyatın en uygununa o hisseye alım yapabileceğiniz anlamını taşıyor. Bu da bence çok önemli. Ben kendi pozisyonlarımı başlatırken ya da Düzenli alımlarımı yaparken bu kademeye de bakıyorum açıkçası. Bu arada geçtiğimiz günlerde benim de kendi yatırımlarımı yönettiğim bir platformun bir paylaşımına denk geldim. Hatta ismini de vereyim, Midas. Bir sponsorluk ilişkimiz yok kendisiyle ama ismi geçtiği için reklam da diyeyim. Midas Pro diye bir özellik geliştirmişler. Denemek için ben de indirdim, bir baktım. Bu içinde derinlik analizi, işte takas verileri, aracı kurum dağılımları gibi verileri paylaşmışlar. Sizlere de göstereyim, hatta ekrandan bir fikriniz olur ekranlarla alakalı. Şimdi mesela Coca-Cola içeceğe bakalım Borsa İstanbul'dan. Anlık analizler kısmından itibaren yeni gelen ekran aslında. Bu daha önce bu istatistikler ve altındaki bölümler bizim bildiğimiz ekranlar. Midas Pro'ya üye olduktan sonra bir üyelik bedeli var. Üye olduktan sonra bir ekran açılıyor. O da bu kısım. Şimdi derinlik tarafına baktığımızda satış oranı %71.45 mesela. İşte hangi fiyattan ne kadar bir satış var. Diyelim ki siz bu hisseye giriş yapmak istediniz. O zaman bakıyorsunuz ki hangi fiyattan ben bu hisseye giriş yapabilirim. Buradan çok rahat anlayabiliyorsunuz. Bir diğeri de aracı kurum dağılımları. İşte burada alıcılar ve satıcılar olarak görebiliyorsunuz. Bank of America mesela bu hissede bugün en fazla satıcılı olan taraftaymış. Buradan bu arada tarihi de ayarlayabiliyorsunuz. Alıcılar da mesela ilk 5 alıcı kurum alışların toplam %85'ini karşılıyormuş gibi düşünebilirsiniz. Bir diğeri de takas analizi kısmı. Yani hangi aracı kurum ne kadarlık, nasıl bir işlem yapmış. Burada da artan işlemler, azalan işlemler gibi değiştirebiliyorsunuz. Buradan da tarihi ayarlayabiliyorsunuz. Geldiğiniz zaman mesela şuradan dağılım tarafına en fazla aracı kurum hareketliliğini bu 5 aracı kurumda görüyormuşuz. Toplam lot değişimleri, dağılımı, ellerindeki dağılımı, değişim yüzdeleri ve değişim lotları nasıl değişmiş bunu buradan görebiliyorsunuz. Bu arada bahsetmiştim emeklilik fonları bir hisse için neden önemli diye. İşte emeklilik fonlarının hareketini de buradan görebiliyorsunuz. Gerçekten çok güzel, temiz ekranlar, karmaşa yok, kullanıcı dostu ekranlar. Buradan takip edebiliyorsunuz bu verileri. Fakat burada Midas'a bir yorumum olacak. Neden sadece Borsa İstanbul hisseleri yer alıyor bu özellikle? Ben buna çok üzüldüm. Özellikle Amerikan borsasına yatırımı olan biri olarak bu verileri birçok kanaldan almaya çalışıyorum. İşte üyeliklerim var, farklı yerlerde aboneliklerim var. Eğer Midas bu özelliği de getirirse yani benim için tadından yenmez olur. Bir de şey demişler, Haziran ayında üye olanlardan başlayarak sırasıyla işte yapay zeka özelliğini de getireceğiz demişler. Onu da çok merak ediyorum açıkçası. Çünkü hani bu bahsettiğim aracı kurum dağılımları önemli. Mesela işte bir Hissede, bir yerde, bir fonda emeklilik fonları çoksa veya azsa veya bireysel yatırımcılar mı çok, kurumsal yatırımcılar mı çok, bunları takip etmek çok önemli oluyor. Ama dediğim gibi hem çok masraflı oluyor birçok yerde üyeliğiniz olduğu için, hem de çok zaman gerektiriyor. Eğer Midas Pro bu özelliği de getirdiğinde, örnek veriyorum, ben baktığımda bunu direkt yapay zeka bana söylüyorsa bu bir zaman maliyeti demek. O yüzden Midas'tan iki şey istiyorum. Yapay zeka özelliğini hemen getirsin ve bunu Amerikan borsalarında da getirsin. Tanıyanlarınız varsa iletebilirler. Yani biz de işlemlerimizi tek bir yerden yönetmek istiyoruz Sayın Midas. Lütfen biraz Amerikan borsasında görün. Bu arada sosyal medyalarına bir bakın. Artık o kadarından da ben bahsetmeyeyim. Haziran ayında dahil olanlara belli bir indirim uygulanıyormuş. İlgilenirseniz siz oradan bakarsınız. Şu yapay zeka özelliğini gerçekten merak ediyorum. Bu arada bu özelliği ben kullanmaya devam ederim muhtemelen. Çünkü hani hem sizlere içerikler hazırlıyorum hem de bu arada soranlar oluyor. Benim Borsa İstanbul'da bir yatırımım yok. Ben Temmuz 2024'te çıkmıştım Borsa İstanbul'dan. Fakat tabii ki uygun ortam olduğunda tekrar girmek istiyorum. Neden kendi borsamdan da para kazanmayayım ki? Şimdi bahsedeceğim bir diğer kritik metrik de yatırımlarınızda dikkat etmeniz gereken bilanço okumak. Bunu çoğunuz zaten yapmıyor diye düşünüyorum, üşeniyoruz biraz. Fakat ben bunu bir tık öteye de geçireceğim. Sadece bilanço okumak değil, bilançoyu geleceğe yönelik tahminlerle okumak. Şimdi bilanço ne aslında? Geçmiş dönemin performansını yansıtan bir sunuş. Bu sunuşta işte geçtiğimiz dönemde neler yapmış, ne kadar kar etmiş, ne kadar zarar etmiş, ne kadar nakit akışı var, nerelerde kimler müşterileri olmuş vesaire gibi konuları burada öğrenebiliyoruz. Ben Amerikan piyasalarını takip ettiğim için genelde takip ettiğim hisselerin bilançoları çoğunlukla diyeyim kapanıştan sonra oluyor. Yani 11'den sonra oluyor, işte kışın 12'den sonra oluyor. Ben önce bir bilançoyu inceliyorum fakat bu benim için yeterli bir veri değil. Çünkü biz yatırımcılar şunu unutuyoruz. Biz geçmiş verilerle bakarak fakat geleceğe yatırım yapıyoruz. Yani gelecek için ne söylediği çok önemli. İşte mesela bilançolardan sonra kurum sözcülerinin bir bilanço açıklaması olur. İşte earnings call denir mesela. Onları dinliyorum. Gelecekle ilgili neler vaat ediyorlar? İşte devlet teşviklerinden ne kadar yararlanıyorlar ya da regülasyonlara tabi bir şirketim varsa, bir hissem varsa regülasyonlardan ne kadar etkileniyorlar? Ne gibi değişiklikler var? Yeni bir işbirliği var mı? Yeni büyük bir alana giriyor mu? Yatırıma ne kadar yatırım yapıyor şirketiyle ilgili? Teknolojiyi ne kadar dahil ediyor? Ya da teknoloji hissesi olmayanlar için bunu söylüyorum ama eğer teknoloji hissesi ise de teknolojik gelişmelerle nasıl yol almayı planlıyor? Sektör ortalamasının üzerinde bir büyüme vaat ediyor mu bana? Bunlar çok önemli ve bunları genelde böyle işte Earnings per share, işte hisse başı kazanç veya ciro'da okuyamazsınız. Onlar geçmiş değerlemelerdir. Hemen onlara bakıyoruz. Aa, çok iyi getirmiş, yaşasın. Hisse buradan uçar kaçar. Amerikan piyasalarında dikkat ettiyseniz son çeyreklerde, son 2-3 çeyrektir bilanço açıklamalarında hisse inanılmaz bir performans gösteriyor ama geri düşüyor hisse fiyatı. Ne diyoruz işte Wall Street bu sonuçları beğenmedi. Hayır. Wall Street gelecek beklentilerini beğenmedi. Mesela bir tane hisseden bahsedeyim. SoFi benim de portföyümde olan bir hisse. O hisseyle alakalı sene başlarında sürekli olarak earning call'da şey denir. İşte gelecek beklentilerini düşük tutar şirketin CEO'su. Bu biraz daha böyle temkinli bir yaklaşım. Bunu da genelde cezalandırırlar bilanço sonrası SoFi hissesini. Fakat o dönemler geldikçe SoFi bunların üzerinde bir beklenti getirdikçe hisse yükselmeye devam ediyor. Biz beklenti üzerinde bir peki getiri getireceğini nereden anlıyoruz? İşte yeni bir alana girmiş mi? Müşteri büyümesi ne kadar? Gelecekle ilgili müşteri büyümesine ilişkin adımları var mı? Teknolojiyi hangi alanlarda daha aktif kullanmaya başlamışlar gibi konuları okuduktan sonra bu hisseyi satıp satmama kararınız da daha belirgin hale geliyor. O yüzden bilançoya mutlaka bak zaten ama geleceği okumaya çalış, bir adım öteye götür okumalarını diye örnekleyebilirim. Bazen henüz yatırım yapmadığım hisseler var. Mesela bunlardan da size videolarımda bahsediyorum. İşte diyorum ki mesela böyle böyle bir şirket var. Şirket henüz kar yazmıyor. Zarar pozisyonda, şirket büyüklüğü şu kadar milyon dolar, milyar dolar diye bahsediyorum. Burada dikkatli olmakta fayda var diyorum. Şimdi dikkatli olmakta kesinlikle fayda var. Eğer vaatlerine bakacaksınız bu noktadan sonra. Eğer o vaatleri gerçekleştiriyorsa adım adım, burada zaten bu hisseye ben yatırım yapıyorum. Veya mesela karlılığı yok ama her bir adımı verdiği tarih sıralamasıyla gerçekleştirebiliyor. O zaman işte bu hisse sizin portföyünüzü hızlı büyütecek, sizin portföyünüze betayla çarpanlı bir katma değer sağlayacak bir hisseye, büyüme hissesine dönüşüyor. Ama bir de işte vaat ettiklerini gerçekleştiremeyen bir hisse ise o zaman da düşüyor. Burada da büyük bir şirket olan Tesla'dan bahsedebilirim. Mesela Tesla diyor ki işte şu zamanın sonuna kadar, 2024'ün sonuna kadar şu özelliği çıkartacağım, şu ürünü çıkartacağım, işte şu piyasaya gireceğim diyor. Ama o tarih geldiğinde öteliyor tarihi. Bu da hisseye Hissenin bu kadar volatil olmasında bir diğer etken de işte bu beklentileri karşılayamamış olması da yatıyor Tesla'nın veya bu gibi şirketlerin diye söyleyebilirim. Yani aslında hikayesi olan bir şirketin arkasında yatırımcı desteği de olur, haber akışı da olur, fiyat hareketi de olur. O yüzden birilerinden duyduğunuz hisselere değil de hikayesi olan, hikayesine inandığınız hisselere yatırım yapmak ve bunların gerçekleşip gerçekleşmediğini takip ederek portföyünüzde çok büyük, çok güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Bugün piyasayı etkileyecek 5 kritik veriden konuştuk. Bunlar piyasayı gerçekten böyle dışarıdan izleyen biri olmakla işin içine girip gerçekten ne olduğunu anlamak arasında olan bir fark. Yani iyi bir yatırımcı olmak için mükemmel şeyler yapmanız, başarmanız, mucizeler yaratmanız gerekmiyor. Biraz takip, biraz analiz, biraz bu verileri takip etmek, hangi verileri takip edeceğini bilmek sizin portföyünüzde finansal özgürlük yolculuğunuzda yatırımlarınızla da büyümenize katkı sağlayacağını düşünüyorum. Eğer bu video size biraz olsun bir şeyler kattıysa, bir bakış açısı yarattıysa, eskiye göre biraz daha dikkatli olacağınız konularla ilgili bilgi sahibi olduysanız ve beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın. Sevdiklerinizle de paylaşırsanız onlarla da birlikte bu konuda gelişmiş olacaksınız. Bu da çok kıymetli. Eğer yorumlarınız veya sorularınız varsa mutlaka yorumlarda bekliyorum. Görüşmek üzere.